Yedincisi Allahümme inni auzu bike min kalbin la yakşa. Allah'ım ürpermeyen, huşu duymayan kalpten sana sığınırım. Şimdi benim güzel kardeşlerim, vallahi herkes kendisine sorsun. En son hangi ayet bizi ağlattı? Allah'ın hangi ayeti gözümüze yaş düşürdü? Hangi hadis bizi böyle ayağa kaldırdı da farklı bir hale soktu? Hangi sahabe efendimizi okuduk da heyecana geldi, kalbimiz ürperdi. O sahabe efendimizden o mesaj neyse o mesajı üzerimize aldık. İslam coğrafyalarının dört bir tarafındaki şu anda bu sıkıntılar, bu yetimlik, bu işte sığınaksızlık, artık ne diyeceksiniz, bu acziyet ne kadar yüreğimizi yaktı. Ne kadar gerçekten bunun tam anlamıyla ızdırabını çektik. İşte Allah Resulü bunu söylüyor. Eğer bir kalp ürpermiyorsa Allah'ın bir ayeti karşısında, bir ayet okunduğu zaman o kalp farklı bir hale girmiyorsa ve o kalp farklı bir biçimde o haşyeti yüreğinin ta derinliklerinde hissetmiyorsa o kalp nedir biliyor musunuz? Atsa da atsa da ölü bir kalptir. Ölü bir kalp. Allah bizi öyle kalplerin sahibi olmaktan korusun. İşte bunu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım ürpermeyen kalpten, ürpermeyen kalpten sana sığınırız. Biz de aynısını sığınıyoruz ve diyoruz ki Allah'ım ne olur bizi koru.